Welatekî wek Tirkî û ji bonî hunermend, yanî hunermendkî ku azad dikare bi hunera, hunera xwe biafirîne, ew rewşa ye ji bonî Kurdan nehatî guherandin kî.
Derziya xwe partiyê nikare me pa bike. Min derûn te kir fayda min ji te hez nedikir. Min nedikir ji te hez. Hez nedikir.
Kayyum geldiğinde biz bir tiyatro festivali organize ediyorduk o sıralar. Geldi, doğal olarak öyle bir ortam kalmadı. Çünkü salonun etrafı polislerle, çevik kuvvetle çevrilmişti. Bir karakola döndü. Bizim salona işte seyirciler aranıyor. Böyle bir ortam kalmadı. Böyle bir ortam kalmadığı için tiyatro festivali zaten yapılamaz bir haldeydi. Başka çünkü salon yok zaten. Bırakın seyirciyi, su faturasını ödemeye gidenler aranıyor. Biz aranıyoruz.
Rahatsız edici bir insan olabiliyorum. Bu zor.
Bölgede kayyumların ilk icraatı şu oldu: kültür sanat e, kurumlarını kapatmak. Yani belediyeler bünyesindeki kültür sanat kurumlarına ilk icraatları onlara müdahale etmek oldu. Yani şu an bu kente emin olun, hani şu röportajı yaptığımız, yapacağımız herhangi bir kültür sanat kurumu yok yani. O yüzden biz bugün burada kafede bu röportajı yapıyoruz. Yani geldiğimiz nokta bu yani.
Aslında ji alîkî de hantal kir, hantal. Yani hunera Kurda ev şaredarî, beledî bi îmkanê xwe nê aborî hunermendê Kurd di hundirê xwe de hantal kir. Beledî ji destê me çûn, qayyum hat, hat ser kar, xebatên hunerê xelas bûn û ew hunermendê li gorî xwe biafirîn, nizam çi falan bêvan. Anika dema wê işte, anika ancak tiştekî paradigma te de, te anika dixwaz dikarî têxi pratîkê. Îca gerek sînemavanê Kurd bên cem hev, gerek hunermendê Kurd bên cem hev. Belkî ew îmkanê me nê aborî ê berê tinen ama ev heye. Mesela hêza te heye, kamera te heye tê bînî cem min, senarya min jî heye ez ê bînim cem te, hevalê din jî dikare derhênerî bike, hevalê din jî dikare deng bigire, em ê wisa bên cem hev, em ê wisa bi hevdur biafirînin.
Xwe takvîma Kurda digirin. Mêze em jî em her tim qala demekê dikin. Me dorpêç kirine, em pêşeş hev. Yek qêriya goya birevin ku ketine nav polîsan. Me dora xwe nihêrî her qasî vî deriyê hanê vekirî ma.
Şaşırmayan insan artık insanlığını kaybeder. Bir şaşırmama, insanların şaşırmamaya doğru bir yönelimi var, bir tarzı, bir şeyi var. Artık şaşırdık mı? Hayır. A K P zaten bunu yapar, zaten sistem bunu yapar. Dediğimizde de aslında insanlığımızı kaybediyoruz. Ben hala şaşırıyorum her şeye. Şaş- şaşırıyorum ve e, Böylece daha canlı, daha yaşamsal oluyor. Yani her şeyi kabul etmek ve evet şaşırmadık demek daha bir ölümcül bir şey gibi geliyor bana. Bu yüzden yaptıkları her şeye şaşırarak ve o şaşkınlığımızı yayarak ve o insanlara ulaştırarak bir şey, bir şeye dönüştürme üzerine artık yol almamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi İFO meselesini ne yapalım? Biz bir ticket ondan parasını mı alalım?
Ne diyor?
O işte çocuklar yüz altmış sekiz.
Güzel bir konuşsana, bir hazır sergi bir arkadaş çevresinin mezuniyetinde. Bunlar kostüm.
Burada daha özel bir şey var, yaptırım var. Yani burada Kürtçe tiyatro yapılıyor, Kürtçe sinema yapılıyor, Kürtçe işte e, akademilerde dersler veriliyor. İşte Aram Tigran kapatıldı. Ki Aram Tigran iki bin ondan beri işte e, dört beş sanat alanında e, disiplininde e, eğitim veren bir kons- kent konservatuvarıydı. İşte Cigerxwîn Kültür Merkezi, Kayapınar Belediyesi'ne bağlı olan Cigerxwîn Kültür Merkezi yine iki bin ondan beri e, eğitim kadrosuyla, eğitmenleriyle birlikte yılda en az yüz tane öğrenciyi mezun eden bir akademi, sanat akademisi kapatıldı mesela.
Ee, Büyükşehir Belediyesi'nde otuz bir sanatçının sözleşmesi yapılmadı. Bunlardan bildiğim kadarıyla dokuzu tiyatro oyuncusu, üç sinema yönetmeni ve aynı zamanda sinema hocası. Diğerleri müzisyen, Dengbej evindeki arkadaşlarımızdan galiba birkaç kişi var. Sanat galerisinden galiba birkaç kişi var. Müze ve kütüphane bilmiyorum. Yani onlardan oluşan müzisyen ve hocaları, orkestradan arkadaşlarımız, yani toplam otuz bir kişi işten çıkarıldı.
Ez anka baş dibînim, aslında dersekî baş e ji bo me ku ew tiştê em difikirîn û di paradigma me de heyî lê me nedikir. Ya ji belkî me nikarîbû bikira ji ber van îmkanê ku rehetî didin me. Anka gerek em wana têxin pratîkê. İşte komünê çandê ev işte, ev dem bê dewlet, bê sîstem, bê pere, bê nizam çi, bê nizam çi. Tu îro dikarî wê paradigma xwe pêk bîn hek tu îro pêk neyînî wê çaxê îşê te û hunerê û çandê bi hevdû tune, tu saziyê dewletê girêdayî, tê bende çend salê din bibîne heger beledî hat, tê bike nehat, tê her mala xwe rûn. Dem dema komünayê aneka.